Sosyal Medya Gündem kanalıma hoş geldiniz. Sosyal medyanın gündeminde Marmara bölgesine gelecek olan şiddetli yağış var. Şiddetli yağışın yanı sıra dolunun da yağması bekleniyor. İstanbul Valiliği'nin yaptığı açıklamaya göre Marmara Bölgesi'nin Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün değerlendirmesine göre Perşembe sabah saatlerinden itibaren 2 gün sürecek yağışlı ve serin havanın etkisi altına gireceği tahmin ediliyor. Dikkatli ve tedbirli olmamız yönünde açıklamaları var. Meteorolojinin yaptığı açıklamayı ekranlarımızda görüyoruz. Trakya, İstanbul, Balıkesir ve Çanakkale çevreleriyle Bursa'nın batı ilçeleri kuvvetli yağış ve dolu uyarıları yapılıyor. Yarın sabah 9 itibariyle başlayıp 09.10.2020 03.00'a kadar süreceği bilgisi aktarıldı. Yetkililerin açıklamalarından sonra birçok Twitter kullanıcısı konuyla alakalı olarak komik tweetler attı ve bunlar özellikle dolu yağışının beklenmesiyle alakalı birçok kullanıcının arabaların üstüne örtüler örtmesi ekranlarımızda, evlerin içine arabaları almaları yine ekranlarımızda izliyorsunuz veya tamamen kanalın içinden nasıl geçtiğini gösteren videolar var ve İstanbul haritada örtülerle kapatılmış vaziyette. Twitter kullanıcıları streçlemişler arabalarını ve en çok bundan kaportacıların sevineceği yönünde de tweetleri ekranlarımızda izliyorsunuz. YouTube kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayınız. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi seyirler diliyorum.